Uygulama protokolümüz haftada bir ya da iki haftada bir seanslar halinde yaklaşık dört altı seans gibi kürler halinde uygulayabiliyoruz. Her mezoterapi işleminde olduğu gibi öncesinde cildin dezenfeksiyonu çok değerli. Arkasından yaklaşık yarım saat kırk dakika bekletilen bir anestezik krem bizim işlemimizin daha konforlu hale gelmesini sağlar. Çok ince iğnelerle cilt altına iki dört milime kadar derinlikte enjeksiyonlar yaparak bu uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. Hastaların idame tedavilerinde de özellikle yaz öncesinde yaz sıcaklarına, güneşin ultraviyole ışınlarına, cildin nem tutma kapasitesini arttırarak kuruma ve kolajen kırılmalarını önüne geçmek için yaz öncesinde bir iki seans uygulama yapıp yaz ortasında bir seans, iki seans yine destek tedavisi alarak yaz sonrasında da cildin yeniden yapılandırılması için üç dört seans kür şeklinde uygulayabiliriz.